Merhaba arkadaşlar, Honda City'nin antifrizini değiştiriyoruz. Motor suyunun üst kapağını açıyoruz. Benimki sıcak olduğu için biraz üstünden dışarıya doğru aktı. Kapağı yerinden çıkartıp kenara koyuyoruz. Buradan arabanın altına doğru geçiyoruz. Arabanın altında, radyatörün alt kısmında bir vana var. O vana şu an karşınızda gördüğünüz beyaz kelebek vana. Şu an elimle gösteriyorum. Bu kelebek vanayı açarak motorun suyunu çıkartabiliriz. Altına biraz bidon koyuyoruz. Bidon suyun dışarı akmaması için. Bidonu yerleştirip vanayı çevireceğiz. Vanayı yavaş yavaş çeviriyoruz. Su dışarı akmasın diye bidonu iyice altına yerleştireceğiz. Vanayı açıyoruz şu anda. Vanayı açtık. Su akıyor. Vanayı iyice altına itelim. Üstümüz başımız su olmasın. Vananın altına gittik. Bu hızlı aksın diyorsanız suyun hızlı akması için bu vanayı yerinden çıkartabilirsiniz. Şiddetli ve hızlı akar. Benim zamanım var. Ben onun için iki dakikada aksın diye yerinden çıkarmadım. Hızlıca bir dakikada akıtabilirsiniz bu suyu. Suyumuz aktı, bitti. Şimdi vananın ağzını kapatıyoruz. Vananın ağzını iyice sıkıyoruz. Şişeyi yerinden çıkartıyoruz. Elimize bir bez alıyoruz. Vanayı kontrol ediyoruz. Bezle suyun damlalarının olduğu yerleri tek tek siliyoruz. Tekrar gözümüzle kontrol ettiğimizde damla var mı diye, bizi yanıltmasın diye. Vananın çevresini ve benzerini sildikten sonra elimizdeki bezi bırakıyoruz. Arabanın motor suyunu eklemek için yukarıya doğru çıkıyoruz. Arabanızda eski antifriziniz neyse aynı renk antifriz alın. Bu aldığınız antifriz benimki kırmızıydı. Ben yine kırmızı aldım. Arabamızın radyatöründen içeriye doğru ekliyoruz. Daha sonra ekleme bittikten sonra arabamızın içine geçiyoruz. Arabamızı çalıştırıyoruz. Arabamızı çalıştırınca tekrar motor kısmına doğru gidiyoruz. Motor kısmında biri emme biri basma olarak iki adet hortumumuz var. Bu hortumları kontrol ediyoruz. Hortumları her bastığımızda su yukarı aşağı iner çıkar. Ve radyatörün kapağını kapatıyoruz. Birkaç kilometre gidiyoruz. Geri geliyoruz. Üstüne su ekliyoruz ve hazırız. Hepimize geçmiş.